Bir tane tomografi hastası şöyle. Mitral valv prolapsusu dediğimiz kapakta hastalar arasında çökme ya da paraşüt mitral kapak dediğimiz kalbin sol kulakçığı ve karıncığı arasında temiz kanın geçtiği, işte akciğerlerden temizlenen kanın gelip sol ventrikül dediğimiz karıncığa geçip vücuda pompalandığı yerdir. O aradaki kapakçık. Normalde onları kalbin kaslı tabakasına tutan kaslar ve ucunda korda tendinea dediğimiz iplikçik şeklinde yapılar vardır. Bu rahatsızlıklar oldukça sık görülen bir şeydir ama mitral valv prolapsusu herkeste hastalık haline gelmez. Daha çok bu tür hastalarda çarpıntı, özellikle daha çok bayan hastalarda daha sık görülür ama tabii ki erkek hastalarda da var. Ama asıl şikayet çarpıntıdır. Çabuk yorulma ya da bazen batma şeklindeki ağrılar, non-spesifik ağrılar tariflenir. Yani ama çoğunlukla başka bir nedenle kalp için bakılırken tespit edilir. Bu hastamızdaki biraz bunun daha ileriye gitmiş formu olduğundan dolayı farkına varıldı. Aslında doğuşundan beri bu kapaklar böyle. Ama onları tutan o korda dediğimiz iplikçik şeklindeki yapılarda kopma vardı. Koptuğu için tamamen, yani normalde bu şekilde birbirine birleşmesi gereken kapakçıklar işte aşağıya açılıp ventrikül dediğimiz tarafa açılıp geriye kaçırmamayı sağlar. Ve hastamızda bu şekilde bombeleşen paraşüt mitral kapak dediğimiz şekle gelen hem doku olarak fazlalığı var hem de o iplikçikler koptuğu için geriye kaçak vardı. Bu geriye kaçak akciğere doğru basınç yüklenmesine, volüm yüklenmesine, kanın akciğerden temiz kanın geri dönüşünün de engellenmesine neden oluyor. Soldan geri dönüşle kalbe temizlenmek üzere pompalanan kanın basınçtan dolayı gidememesiyle oraya hastanın sağ kalbinde de bir basınç yüklenmesi ve sağ kapakta da triküspit kapak dediğimiz kapağında da yetmezlik durumu ortaya çıkmıştı. Korda koptuktan sonra, çünkü uzadıktan sonra bu uzamaya devam ediyor. Bir ritim bozukluğunun oluştuğu bir anda dengesiz bir vuruyla kopabiliyor. Hastamızda da koptuktan sonrasında hızlı bir şekilde solunum fonksiyonları bozulmaya başlıyor. Giderek artan bir şekilde bu kalbin sağ tarafını da bozuyor. Kalbin odacıklarının çaplarında basınç ve hacim yüklenmesine bağlı genişlemeler ve gitgide artık geri dönüşsüz bir hale geliyor. Şimdi öncelikle bu tür hastalardaki yaklaşımımız onun tamir edilmesidir. Ama tamir, evet, Türkiye'de birçok merkezde yapılmakla birlikte bölgemizde çok da fazla yapılabilen bir işlem değil. Daha önce ring şeklinde ya da farklı kapaktan rezeksiyon yapıp daraltma şeklinde bazı tekniklerle uyguladığımız cerrahi işlemler vardı ama bu hastamızda ilk defa kalp kapakçığı iki lifletli yaprakçıklıdır mitral kapak dediğimiz. Hem anterior kapağında yetmezlik vardı hem de posterior dediğimizde P2 ve P3 dediğimiz yapıya Toplamda 3 tane, bir de anterior leaflet'e bir tane olmak üzere 4 tane neokorda dediğimiz yapay bir suni iplikçik şeklindeki yapılardan transfer ettik. Artık kalbin mitral kapağın etrafındaki anulus dediğimiz suni bir ring halka şeklinde bir yapı koyduk. Şu anda da zaten hastamızın hem şikayetleri oldukça gerilemiş, rahat, hem de az önce ekosuna da baktık. Tamamen kaçağı düzelmiş. Kapağın koaptasyon dediğimiz karşılıklı gelme noktası oldukça orijinal yapıyla <laughs> birebir aynı gibi. Biraz tabii zor bir ameliyat oluyor. Bunu yaparken kapağı kesip tamir edip kesip çıkarıp yeni kapağı takmak bizim için daha kolay bir işlem ama mümkün oldukça orijinal yapıyı korumak en önemli olanı. Ve hatta bu hastamızda hiçbir parça da kesmedik. Dokuyu kendi üzerine katlama şeklinde ayarlayarak çok da güzel bir sonuç aldık. Hastamız aslında eskiden çok da farkına varmadı ama çarpıntı, zaman zaman çarpıntı şikayetleriyle birlikte giderek artan efor kapasitesinde azalma. İşte o iplikçik dediğimiz yapının kopmasıyla mitral yetmezlik tablosunun ileri safhaya gelmesiyle birlikte bu süreç çok daha hızlanıyor. Korda rüptürü ve arkasından işte akciğerde sıvı birikimi, sağ kalp yetmezliği bulguları gibi şeyler gelişiyor. Yani biz bu hastamızı açıkçası Ramazan ayından önce görmüştük ama bayramdan sonraya kaldı şeylerimiz, hazırlıklarımız hem kendisinin hem bizim. Çok da genel durumu bozulmadığı için o arada ama giderek şikayetleri de son zamanlara doğru biraz artmaya da başlamıştı. Bu biraz daha gecikse çok da iyi olmayacaktı. Hastamızı yatırdığımızdan hani ameliyatını yaptık. Bir 4-5 gün sonrasında da taburcu ettik. Genç hasta olduğu için oldukça da hızlı toparladı. Hiçbir şikayetimiz de olmadı. Çok da uyumlu bir hastaydı. Yani onu da erken dönemde bir kan sulandırıcı yine vereceğiz bunlarda. Metal kapak taktığımız hastalarda ömür boyu kullanımı gereken bir varfarin dediğimiz bir ilaç var. Bu hastamızın en büyük avantajı o olacak. 6 ay kadar yine bunu kullanacağız ama dokunun içerisi endotelize olunca ya da işte kalbin kendi hücreleri orayı kaplayıncaya kadar bir süre yaklaşık. Bu arada kullanacağız ama sonrasında sadece bir koraspini bir şey vermiş olmak için de olsa vereceğiz ve öyle devam edecek hayatına. İnşallah bir daha bir sıkıntı çekmeyecek ondan. Büyük merkezlerde tabii ki onarım konusunda bizden üzerimizde emeği olan tabii ki hocalarımızı göz ardı etmemek lazım. Bu bir usta çırak ilişkisidir bu süreç. Biz de ilk başlarken elimize bir alet alıp tutmayı bile beceremezken şimdi kalp ameliyatlarını yapar hale geldik. Biz de bizden sonrakilere bırakacağız öğrendiklerimizi. Bu böyle devam edecek. Bize de bu konuda öncülük eden, tecrübelerini aktaran hocalarımız var. Türkiye'de belli merkezlerde yapılabiliyor. Bizim bölgemizde bunun yapılmadığını biliyorum. Yani en azından onarımın bu şekilde bir onarım şeklinde bir sürecin yapılmadığını biliyorum.
Bu şu an burada yaptığımız ilk vaka. Benim açımdan da burada ilk defa yaptığımız bir hasta ama hastamıza da girerken de hep şu ihtimali de söylüyoruz. Bu kapak tamir edilemeyebilir. Edilemediği durumda mecburen söküp yeni kapak takmamız gerekecek, protez kapak diye. Çok şükür sonucu iyi oldu. Kontrol de ettik az önce gördüğünüz üzere ekoda. Tamamen kaçak sıfıra inmiş yetmezliği. Artı sağ kalpte yetmezliğe bağlı triküspit kapaktaki yetmezlik biraz fonksiyonel olduğu için burası düzelince oranın da düzeldiğini gördük. Akciğer damarındaki basınç da düşmüş. Her şey şu anda orijinal görünüyor açıkçası. Şimdi bu aslında oldukça da sık görülen bir anomalidir ama herkes de hastalık yapacak, patolojik hale gelip ameliyat olmayı gerektirecek boyuta gitmeyebilir. Bu hastalar hani bu tür rahatsızlığa sahip olan hastaları da çok telaşlandırmamak lazım. Yani onların takibinde bulundukları doktorların önerisiyle işte beta blokör dediğimiz ilaçlar vardır. Ritmin hızını kıracak, kalp hızını yavaşlatacak, o çarpıntı şikayetlerinin önüne geçecek. Çünkü sadece kapaktaki o bozulma değil, aynı zamanda yapısal olarak da farklılıklar olduğu için bozulmaya gidebiliyor ama onun için de hemen herkesi telaşlandırmamak lazım. Şikayet genelde çarpıntıdır. Herhangi bir olayla tetiklenebilir. Bazen bir stres faktörü, bazen bir korku, bazen biraz efor sarf etmek bunu tetikleyebilir. Ama her çarpıntı mutlaka bu demek değildir. Her çarpıntı da mutlaka cerrahi ya da her mitral valv prolapsusu dediğimiz bu kapaktaki işte halk arasında genelde kapakta çökme var şeklinde tabir edilir. O da her zaman ameliyat gerektirecek boyuttaki bir işlem değildir.
2000 yılında aslında fark ettim bunu. İlk defa böyle mitral kapak yetmezliği olduğunu. Ama o zamanlar birinci derece dediler bana. Bir doktora falan yılda bir, iki yılda bir görünmeniz yeterli demişlerdi. Fakat 2020 yıllarına geldiğimizde işte ciddi manada bir yorulmalar falan hissettim. Özellikle son bir ay içerisinde bunu çok daha fazla hissettim. Fakat bu sefer doktora gittiğimde birinci derece değil de dördüncü derecede olduğunu, tamamen artık son yer olduğunu ve ameliyat gerektiğini söylediler. Bunun için tabii yani İstanbul, İzmir, Ankara gibi yerlerde bir araştırma yaptım. Çünkü bu civarlarda bu ameliyatın yapılamayacağını söylemişlerdi. Bütün hastalarla hemen hemen görüştüm diyebilirim. En son Sinan hocamla burada görüşmüştük. O rahatlığı, o güzelliği verince de ben yapabilirim bu ameliyatını deyince de burada olmaya karar verdik açıkçası. Ameliyat çok başarılı geçti dediler. Sonuçlarını da biraz önce gördük. Kendileri de yine izah ettiler, söylediler. Çok sağ olsun.